Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, Sikke-i Tasdik-i Gaybi, Risale-i Nur'dan parlak fıkralar ve bir kısım güzel mektuplar. Bismihi Subhanehu. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Leyle-i Kadîrde ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Evvelâ Leyle-i Kadîrde kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikate pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, nev-i beşer bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve istibdadıyla ve merhametsiz tahribatıyla ve bir düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olduğu umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatının ve mahiyeti insaniyesinin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla edepperest hissiyati bakiye ve fıtri aşkı insaniyenin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en sert ve sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıcı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyasetin ruh-i zeminde pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görünmesiyle elbette ve elbette hiçbir şüphe yok ki şimalde, garpta, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen nev-i beşer, maşuku mecazisi olan hayat-ı dünyeviye böyle çirkin ve geçici olmasından fıtraten beşerin hakiki sevdiği ve aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak. Ve elbette hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde veren ve bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizil Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip haber veren ve sarsılmaz, kat'î delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle hayat-ı bakiyeyi kat'iyetle müjde ve saadeti ebediyeyi ders vermesi, elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan çok ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizil Beyanı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risale-i Nur, o mucize-i kübranın elinde bir elmas kılıç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muannit düşmanları teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu hatta hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'aniyenin dellallığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan ve bir mucize-i maneviyesi bulunan Risale-i Nur o vazifeyi yapıyor ve aleyhindeki dehşetli propagandalara ve gayet muannit zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en sert, kuvvetli kalası olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci, ikinci, üçüncü, sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki, şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen, nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim, hem marifet, hem ibadettir.
Eski medreselerde beş on seneye mukabil inşallah Nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir ediyor. Ve hem hükümet ve millet ve vatan hem hayat-ı dünyeviyesine ve siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunan Risale-i Nur'a değil ilişmek, tamamıyla terviç ve neşrine çalışmalara elzemdir ki, geçen dehşetli günahlara kefaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Salisen, bu Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı zevk ve şevk ile okumak benim çok ihtiyacım vardı. Halbuki elemli hastalık, maddi ve manevi sıkıntılar, yorgunluk ve meşgalelerin tesiriyle telaş ettim. Birden Hüsrev'in şirin kalemiyle mucizatlı yazılan mucizatlı cüzler ve Hafız Ali ve Tahiri'ye pek çok sevap kazandıran parlak ve kerametli Hizbul Ekberi Kur'aniye'yi bir bir arkasından okumaya başlarken öyle bir zevk ve şevk verdi ki bütün o yorgunlukları hiçe indirdi. Hiçbir vesveseye meydan vermeyerek pek parlak bir surette dersi Kur'aniye'yi onlardan dinlerken bütün ruhu canımla arzu ettim ve kastu azmettim ki mümkün olduğu derecede aynı Hizbul Ekberi Kur'aniye gibi fotoğrafla mucizatlı Kur'an'ımızı tab edeceğiz inşallah. Kardeşiniz Said Nursi.